Mustafa'nın havuz keyfi. Oh.
Çok eğlenceli.
Bugün tatilde ikinci günümüz ve Mustafa tatilin tadını çıkartıyor.
Keşke birinci olsa. Ayağım yere değiyor. Atlayayım mı?
Hadi atla bakalım.
Ee, atlayayım.
Çık atla.
Evet, alışayım da. Niye bu bu kadar derin gidiyor?
Yeni doldurdular da o yüzden birazdan azalır.
Kulağıma su kaçıyor.
Kafanı vuracaksın, kafanı. Mustafa kafanı vuracaksın.
Atlayayım mı?
Atla hadi.
Atlarsam ısınır mıyım?
Isınırsın. Hareket ettikçe ısınırsın.
Oy.
Havuz biraz soğuk geldi Mustafa'ya sabah erken saat olduğu için.
Anne hadi.
Hadi. Mustafa atlayacak şimdi. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Güzel mi? Gel bu tarafa, bu tarafa gel.
Neredeyim?
Bu tarafa <laughs> gel, sesime gel. Gözünü aç.
Evet. Ne yapıyorsun? İyiyim.
Arkadaşları çağırıyor Mustafa'yı.
Evet.
Ben gideyim. Ben
Galiba.
Anne simit, simit orada. Çok su var orada. Çok su var.
Selamünaleyküm.
Kader. Aa, bir tane daha var orada. Anne boğuluyorum anne. Kız neredesin? Çok yüksek.
Sen geldi.
Bir yetmiş yüzer, bir yetmiş yüzer, bir kırk
Ama sen
Anne şu an boğuluyorum.
Aha dedim.
Mustafa simitinle kaydıraktan kayar mısın?
Şimdi de.
Getireyim mi? Sonra mı kayacaksın?
Evet. Ben hızlı atmak yerine şöyle bir atıyorum, gitmeyi bekliyorum, sonra bir daha atıyorum rahat.
Evet.
Hadi bismillah biz gel Yunus. Hadi.
Aa.
Cumhurlop yapacağım işte. İşte Yunus balığı girişini yapacağım.
<laughs>
İzle Hasan. Hasan izle. Yunus balığı izle beni.
Anne sen de gel. Anne.
Birazdan geleceğim. Sen yüz.
Bak.
Bir, iki, üç.
Hasan sen saklanma. Anne. Havlu getirdin mi?
Anne. Aa, çok güzel. Gel artık. Boyum uzun olsaydı buralarda durmazdım. Aa.
Hadi Mustafa, süre tutayım ben sana. Kaç dakika durabileceksin saniye?
Saniye.
Hadi bir, iki, üç dal.
Ben bayağı bir nefesimi kaybettim şu an.
Birazcık nefes al. iki, üç dal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş saniye.
On altı.
Tamam, on altı saniye.
Anne hadi sen de gel.
Anne ben oradan tutuyorum.
Anne. Ablam geldi. Anne.
Ön. Hadi birazdan ben de geliyorum Mustafa. Hazır mısın?
Hazırım.